Karadağ'da Niagara Şelalesi dedikleri Tuzi şehrindeyiz. Tuzi bölgesindeyiz daha doğrusu. Ben burada biraz adaçayı gördüm. Onları toplayayım. Biraz da kekik var. Dağ kekiği. Şuradan şöyle koparsak olur. Çok ihtiyacım yok ama az bir şey alayım. Çok güzel kokuyor. Doğal olarak kendisi çıkıyor. Böyle biraz ileri gidelim. Tamamen doğal değil sanırım burası. Bazı suni yani taşlar falan örmüşler. İleride var. Tam karşıdan buraya doğru dökülüyor. Daha devam ediyor. Ama temiz. Bakın. Yani çok az kirlilik var. Onları da bizim insanımız yapmıştır diye düşünüyorum. Karşı taraflarda da sis var. Yağmur yeni bitti. Bu şekilde.